Merhaba çocuklar. Benim ismim Ayla. Sizlere ay ışığından gelen harika masallar anlatacağım. Şimdi dişlerinizi fırçalayıp pijamalarınızı giydiyseniz uyku öncesi masallarımıza başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman üstünde ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken rengarenk kocaman bir ormanda Sincap Tıkır isminde bir sincap yaşarmış. Bir gün annesi Tıkır'ın eline bir alışveriş listesi vermiş ve lazım olan şeyleri almasını rica etmiş. Tıkır listeye hiç bakmadan "Tamam anneciğim, hallediyorum" demiş ve fırlamış ormana. Listede 3 elma, 2 fıstık, bir büyük ceviz yazıyormuş. Tıkır yazıların yanındaki şeyleri anlamamış. Hemen Çilli tilkiye gidip "Bu yazıların yanındaki şeyler de ne?" diye sormuş. Tilki gülümsemiş. Demiş ki "Tıkırcım, bunlara sayı diyoruz. Hadi gel, ormandaki sayıların yanına gidelim." Tıkır ve Çilli ormanda gezinirken bir rakamını görmüşler. Bir incecik bir çizgiymiş ve tek başına duruyormuş. "Merhaba" demiş Tıkır. "Merhaba, ben birim" diye cevap vermiş rakam. Her şey benimle başlar. Bir elma, bir güneş, bir kalp, hepsi benimle. Tıkır çok şaşırmış ve sormuş. "Peki senden başka var mı?" Bir, dolaşmaya devam et, onlarla tanışacaksın diye cevap vermiş. Tıkır biraz ileride 2 rakamını görmüş. Bu kıvrımlı bir rakammış ve yanında 2 tane küçük kuş duruyormuş. "Biz ikiyiz" demiş kuşlar. İki kanadımız, iki gözümüz, iki ayağımız var. İkiz kardeşler, iki kol, iki ayakkabı, hepsi iki. Tıkır gülmüş ve sayıları öğrenmek daha da eğlenceli hale gelmiş. Derken bir ağacın dalında 3 rakamını görmüş. Yanında 3 tane küçük arı vız vız diye uçuyorlarmış. Biz üçüz. 3 tekerlekli bisiklet, 3 köşeli üçgen, 3 kollu yıldız. Ne çok şey biliyoruz.
Tıkır arılarla birlikte şarkı söylemeye başlamış. 1, 2, 3 sayılar ne güzel. 1, 2, 3 sayılar ne güzel. Tam o sırada çimenlerin arasından 4 rakamı belirmiş. Dört minik baykuş Tıkır'a el sallıyorlarmış. Merhaba Tıkır, biz dördüz demişler. Dört tekerlekli araba, dört ayaklı masa, dört mevsim. Saymakla bitmez. Tıkır baykuşlara el sallayıp yürümeye devam etmiş. Sonra gölün kenarında 5 rakamını görmüş. 5 renkli balon Tıkır'a bakıyorlarmış. Hoş geldin Tıkır, biz beşiz demişler. 5 parmak, 5 çiçek, 5 yıldız. Sayılar büyüdükçe eğlence de artıyor. Tıkır balonlara el sallamış ve artık sayıları çok seviyormuş. Çünkü listede yazan şeylerden kaç tane alması gerektiğini anlayabiliyormuş. Çilli de Tıkır'ın sayıları öğrenmesine çok ama çok mutlu olmuş. Tıkır yuvasına dönerken mutlulukla saymaya başlamış. 1, 2, 3, 4, 5. Sayılar benim en iyi arkadaşım. Peki siz de Sincap Tıkır'la birlikte sayıları öğrenmek ister misiniz? Hı? Hadi hep beraber sayalım. Benden sonra tekrar edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin size. Tebrik ederim. Eğer siz de kaç yaşında olduğunuzu bize söylemek isterseniz bugün öğrendiğiniz rakamları kullanarak yorum kısmına gelebilirsiniz. Görüşürüz.